Sevgili öğrenciler, şu ana kadar biz parabolü tanıdık. Parabolün denklemi belliydi. Denklemden grafik çizmesini öğrendik. Şimdi ise bunun tam tersini yapacağız. Grafikten denklemin oluşturulmasını yapacağız. Grafikten diyorum, evet, çünkü grafiği vereceğiz. Bunun için iki yolumuz var. Bir, ya tepe noktası belli olacak ya da kökler belli olacak. Birinci maddeyle başlayalım. Tepe noktası belli olan parabol denkleminin yazılması. Parabolün tepe noktasının koordinatları yani TRK belli ise biz bu parabolün denklemini y eşittir a çarpı x eksi r artı k formülüyle buluyoruz. Tabi burada şu baş katsayı olan a'yı bulabilmek için parabolün üzerinde koordinatları belli. X0 y0 noktası belli olacak ki bu nokta koordinatları denklemde yerine yazılarak a'nın değeri bulunur diyoruz. Şimdi hadi gelin birlikte örneklerimizi inceleyelim. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx parabolü verilmiştir. Buna göre f1'in değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi sevgili öğrenciler, ben f1'i bulabilmek için önce f fonksiyonunun kuralını bileceğim. Peki f fonksiyonu bir paraboldür. Parabolün denklemini yazmam gerekiyor. Bir tane tepe noktası vermiş. Tepe noktasının koordinatlarını vermiş. Eksi 1'e eksi 3. Bir de y eksenini kestiği noktanın koordinatları vermiş. Oraya da a noktası demek istiyorum. A noktasının koordinatları ise 0'a eksi 1'dir. O zaman tepe noktası belli ve bir tane nokta ikilisi belli ise ben bu parabolün denklemini yazabilirim. Kuralımızı bir hatırlayalım. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde bulacakmışız. O zaman r'nin değeri eksi 1, k'nın değeri eksi 3. Bunları getirip burada yerine yazarsam y eşittir a çarpı x eksi eksi 1'den artı 1'in karesi eksi 3'e eşit oldu. Bu benim parabolümün şablonudur diyorum. Gelelim a'nın değerinin bulunmasına. A dediğimiz şu baş katsayıdır. A'nın değerini bulabilmek için şu nokta koordinatlarına bakacağım. A noktası yani 0 eksi 1 noktası bu parabolün üzerinde olduğundan dolayı bu nokta koordinatlarını denklemde yerine yazarsam eşitlik sağlanır. X yerine 0 yazar isem y'nin değeri eksi 1'e eşit olacak. Hadi yazalım bunları. A çarpı x yerine 0 koydum. 1 kaldı. 1'in karesi eksi 3. Yazdığımızda burada bu işlemin sonucu eksi 1'e eşit olacakmış. İşlem önceliğine dikkat edelim. 1'in karesi 1 a ile çarpım durumundadır. A eksi 3 eşittir eksi 1 ise a'nın değerini 3 olarak bulduk. Ve bunu da götürüp yerine yazarsak biz artık fonksiyonumuzun kuralını bulmuş olacağız. O zaman bizim y eşittir fx fonksiyonumuz eşittir. Pardon, artı 3 diğer tarafa eksi 3 olarak, eksi 3 diğer tarafa artı 3 olarak geçince a'nın değerini 2 olarak buluruz. O zaman fonksiyonumuzun kuralı 2 çarpı x artı 1'in karesi eksi 3'e eşit oldu. Bakın bu yeterlidir.
Diyelim ki soru bize şunu sordu. Denklem aşağıdakilerden hangisidir dedi. Ben bunu buldum. Eğer şıklarda bu yoksa şuradan tam kare var. 2 karesinin açılımını yapıp 2 ile dağıtıp ondan sonra düzenleyebilirim. Ama soru bizden f1'in değerini istiyorsa artık fx fonksiyonunda x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 2 çarpı 1 artı 1'in karesi eksi 3. İşlem önceliğine dikkat ediyorum. O zaman 2 çarpı 1 artı 1'den 2, 2'nin karesi eksi 3. Önce 2'nin karesini alalım. 4, 2 ile çarptık 8. 8'den de 3'ü çıkarırsak işlem sonucunu 5 olarak buluruz. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Parabolün ismini cismini vermemiş. Biz buna bir isim cisim verelim. Parabolümüz y eşittir fx olsun. Şimdi sevgili öğrenciler, ben bu parabolün denklemini yazabilmek için bakın daha ikinci yöntemi anlatmadım ama aslında ikinci yöntemle de çözülebilir. Niçin? Çünkü ikinci yöntemde de kökler belli olacak. Peki burada hem kökler belli hem tepe noktası belli. O zaman ben kazanım gereği tepe noktasından hareket edeceğim. Başka bir nokta ikilisi verilmiş mi? Tabii ki verilmiş. Mesela bu noktanın koordinatları kök 3'e 0. Bu noktanın koordinatları eksi kök 3'e 0. Birini kullanmam yeterli. Ben şunu tercih edeceğim. O zaman tepe noktasının koordinatlarına bakalım. Tepe noktamızın koordinatları 0'a eksi 6. Başka bir nokta ikilisi. Burası da A noktası. A noktasının koordinatları da kök 3'e 0. Bu bana katsayı olan A'yı bulduracak. O zaman denklemimizi bir hatırlayalım. Y eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K'da. R gördüğüm yere 0 yazarsam K'nın yerine de eksi 6 yazacakmışım. Hadi yazalım. Y eşittir A çarpı x eksi 0'ın karesi, K'nın yerine de eksi 6 yazarsam eksi 6 şeklinde benim şablonum ortaya çıktı. Aslında şu 0'ı yazmaya gerek yok. Onu zaten birazdan götüreceğim. O zaman y eşittir a çarpı x'in karesi eksi 6'ya eşit oldu. Kalsın bu. Peki a'nın değerini bulabilmek içinse parabolün üzerindeki şu nokta ikilisi var ya, kök 3'e 0, bunu kullanacağım. X yerine kök 3 yazarsam y'nin değeri 0 eşit oluyormuş. Yazalım. A çarpı kök 3'ün karesi eksi 6 eşittir 0. İki işlemi birlikte yapmak istiyorum. Eksi 6'yı diğer tarafa artı 6 olarak yollarken kök 3'ün karesini aldım. Kare ile karekök birbirlerini götürdü. A ile de 3'ü çarparsam 3a eşittir 6'ya eşit oldu. Her tarafı a'nın katsayısı olan 3'e böldüğümüzde a'nın değerini 2 olarak bulduk. Ve bizim fonksiyonumuz artık sevgili öğrenciler şu oldu. Y eşittir 2 çarpı x kare eksi 6, yani 2x kare eksi 6'ya eşit olacak diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz.
Bir örnek daha incelemesi yapalım sevgili öğrenciler. Bakalım burada ne verilmiş. OB uzunluğu eşittir 2 çarpı OA olmak üzere şekilde verilen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın göreceli bir soru sormuş. Şimdi biz buradan bakalım, şıkları eleme usulüne göre hareket edecek olursak B şıkkının gittiğini görebilirim. Neden? Çünkü x karenin işareti artı. Halbuki kollar aşağı doğru olacak. Peki dikkat etmemiz gereken şey şudur ki OB uzunluğu OA uzunluğunun iki katıdır. Yani ben şuraya uzunluk olarak K dersem burası 2K'ya eşit olacak. O zaman koordinat olarak bakalım. Burası eksi 2K iken burası eksi K'ya eşit olacak diyorum. Şimdi ben bu parabolün denklemini direkt elde edemem. Çünkü malzemeler yeterli değil. O yüzden soru bana göreceli sormuş. O zaman tek tek şıkları inceleyeceğim. Şıkları tek tek incelerken A noktası parabolün tepe noktasıdır. R'sine bakacağım. B noktası parabolün y eksenini kestiği noktadır. Y eksenini kestiği noktaya bakacağım. Ve mutlak değerce y eksenini kestiği nokta tepe noktasının iki katına eşit olacak. A şıkkıyla başlayalım. Y eşittir eksi x kare eksi 4x eksi 4. Aslında şunu da söyleyebiliriz sevgili gençler. Bakın bu x eksenine teğet olduğundan dolayı çift katlı kök olacak. Çift katlı kök olabilmesi için de tam kare olması gerekiyor. Tam kare olmayan şıklarımızı aslında ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Bunun ikisi tam kare değil. D şıkkı tam karedir. Eksi parantezini alırsak x kare artı 6x artı 9 x artı 3'ün karesidir. Neyse biz buradan başlayalım. Şimdi biz buradan x yerine 0 koyduğumuzda y'yi eksi 4'te kestiğini biliyoruz. Bir de r'ye bakmam gerekiyor. R'nin değeri de eksi b bölü 2 a'dan bulacağız. O zaman eksilerden eksili eksiyi çarptım artı bir daha eksiye böldüm eksi. R'nin değerine bakalım. Burası da eksi 2'ye eşit oldu. Evet bakıyorum burası eksi 2, burası eksi 4. Her ikisini sağladı. O zaman diğer şıklara hiç bakmama gerek yok. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Burayla ilgili yine uygulamalarımıza devam edelim. Geometrik şekilli sorular karşımıza çıkacak. İşte diyecek ki burada bir tane geometrik şekil verecek. Üçgenimsi, karemsi, dikdörtgenimsi. Bu dikdörtgenin alanını isteyebilir, çevresini isteyebilir, köşegen uzunluğunu isteyebilir gibi gibi farklı şeyler isteyebilir. Ama biz öncelikli olarak bu tarz sorularda şuna dikkat edeceğiz. Fonksiyonun kuralını bilmemiz gerekiyor. Yukarıda tepe noktası 3'e 9 olan y eşittir fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre taralı alan kaç birim karedir? Şimdi sevgili gençler, taralı alan bir dikdörtgendir. Bu dikdörtgenin ben bir kenarının 8 birim olduğunu biliyorum. O zaman bana diğer nokta lazım, diğer kenar lazım. Bunun için neler yapabilirim?
Parabolün denklemini bulmam gerekiyor. Parabolün denklemini bakalım. Bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. 1 nokta belli. Aslında sevgili öğrenciler bakınız ben diğer noktayı da biliyorum ama size şimdilik söylesem mi söylemesem mi? Burası 3, burası 0 ise R simetri ekseniydi. Aslında diğer kökünde 6 olduğunu biliyorum. İşimize yarar mı şu an için? İkinci yöntemi anlatmış olsaydım evet yarardı ama şimdilik orayı bilmiyoruz farz edelim. O zaman biz parabolün tepe noktasından denklemini yazalım. Tepe noktasının denklemi R'si 3, K'sı 9 olduğundan dolayı Y eşittir A çarpı X eksi 3'ün karesi artı 9 şeklinde neyimizi elde ediyoruz? Şablonumuzu elde ediyoruz. Peki A'yı bulabilmek için parabolün üzerinde bir nokta ikilisi tespit ettik sevgili gençler. Kollardan birisi orijinden geçiyor. O zaman orijinden koordinatlarını getirip yerine yazar isem x yerine 0 yazarsam y'nin değeri 0 eşit olacakmış. A çarpı eksi 3'ün karesi artı 9 eşittir 0. İşlem önceliğine dikkat ediyorum. Eksi 3'ün karesini aldım. 9. 9 ile a çarpım durumundadır. 9a artı 9'dan eşitmiş 0'dan. A'nın değerini eksi 1 olarak buluruz. Güzel. Hadi bunu parabol denkleminde yerine yazalım. O zaman bizim fonksiyonumuz, şurayı alalım. Fx fonksiyonumuz eşittir. Eksi parantezinde x eksi 3'ün karesi artı 9'a eşit oldu. Peki ne yapacağız bundan sonra? Biz parabolümüzün şu köklerini bulmaya çalışacağız. Bu kökler de bakalım şurası x1, şurası x2'dir. Aslında şu noktanın koordinatlarına baktığımızda görüntüsü 8 olan apsisleri bulmaya çalışacağım. Yani o zaman benim bir tane değerim varmış ki bunu yerine yazdığımda görüntüsü neye eşit olacakmış diyoruz? 8. O zaman eksi parantezinde x eksi 3'ün karesi artı 9 neye eşit olacakmış diyoruz? 8. Burayı açarak yapabilirim sevgili öğrenciler. İstersem mutlak değer bilgilerimi kullanabilirim. Peki ne yapalım biz burayı açarsak? Önce şu eksiği dağıtmadan x eksi 3'ün karesinin açılımı x kare eksi 6x artı 9. Bir de burada artı 9 vardı eşittir 8. Peki. X'i arayacağım ben. Eksiği dağıtacak olursam eksi x kare artı 6x eksi 9 artı 9 eşittir 8. Şu 9'lar birbirlerini götürsün. İkinci dereceden bir denklem elde etmek istiyorum. Eksi x kareyi diğer tarafa yollarsam x kare artı 6x'i diğer tarafa yolladım. Eksi 6x artı 8 eşittir 0. X karenin katsayısı 1 ise şöyle yapalım dedik artık. Eksi 4 ile eksi 2 evet çarpımları sağlıyor. O zaman bizim çarpanlarımız x eksi 4 çarpı x eksi 2 eşittir 0'dan. X'in bir değeri 2'ye eşit olacak. X'in diğer değeri de 4'e eşit olacak. Yani şurası 2, burası 4 oldu. O zaman şu uzunluğa bakalım. Şimdi dikdörtgenimize bakalım.
Şu uzunluğumuzu 8 vermişti. O zaman burası 2, burası 4 ise bu uzunluğumuz da 2 birim oldu sevgili öğrenciler. Bunun alanını istiyor. Dikdörtgendi. 8 çarpı 2'den alanımız 16 birim kare olacak ve cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Şimdi tepe noktası ile ilgili bir örnek daha inceleyelim. Yukarıda tepe noktası eksi 1 9 olan y eşittir fx parabolü verilmiştir. Buna göre OAB üçgeninin alanı kaç birim karedir? Bakıyorum, önce grafiğimi bir inceliyorum. Neler yapabilirim? Bu üçgenin alanını bulabilmek için önce bir fonksiyonun kuralı lazım. Peki fonksiyonun kuralını elde edebilmem için evet tepe noktası vermiş. Tepe noktası belli olan parabol denklemini bir daha hatırlayalım. Y eşittir x eksi r'nin karesi artı k'ya eşit olacak. Peki baş katsayı olan a'yı da bulabilmek için başka bir nokta ikilisi arıyorum. Bunu da vermiş. Harika. O zaman hadi bu işi halledelim. Y eşittir a çarpı x eksi r'yi gördüğüm yere eksi 1 yazarsam artı 1'in karesi. K gördüğüm yere de 9 yazdım. Artı 9'a eşit oldu. Şu nokta koordinatlarını götürüp yerine yazarsam, x yerine 3 yazarsam y'nin değeri eksi 7'ye eşit olacak. Yazalım. A çarpı x yerine 3 yazdım. 3 artı 1'in karesi artı 9 eşitmiş eksi 7. 3 artı 1 4. 4'ün karesi 16. 16 ile a çarpım durumunda 16a artı 9 eşittir eksi 7 ise artı 9'u diğer tarafa yollarsam eksi 9 olarak geçecek. Eksi 16 eşit oldu ve a'nın değeri eksi 1'e eşit oldu. Şahane. Bunu götürüp denklemde yerine yazarsam bizim parabolümüzün denklemi y eşittir eksi parantezinde x artı 1'in karesi artı 9'a eşit oldu. Bunu açalım gerekirse sevgili gençler. Evet, açıyorum. Y eşittir x artı 1'in karesi x kare artı 2x artı 1. Eksiyi dağıttım. Eksi x kare eksi 2x eksi 1 artı 9 daha artı neye eşit olacak diyorum? 8'e eşit oldu. Peki şimdi biz bunun nelerini bulacağız? X eksenini ve y eksenini kestiği noktaları bulacağım. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine 0 koyarsam, x yerine 0 koyduğumuzda y'nin değerini kaç olarak bulduk? 8. İşte y eksenini kestiği noktanın ordinatı 8'e eşit oldu. Bu kalsın. Şimdi ise köklerini bulacağım ama bu köklerden negatif olanı alacağım. Şuradan devam edelim. Y yerine 0 yazarsam eksi x kare eksi 2x artı 8 eşittir 0. X karenin işaretini artı yapalım. Eksiyle çarptık diyebiliriz. Hepsini diğer tarafa eksi olarak, eksileri artı, artıları eksi olarak yolladık diyebiliriz. X karenin katsayısı 1 olduğundan dolayı şöyle çarpanlarını ayıralım.
Artı 4'e eksi 2, evet sağlıyor. Yani x artı 4 çarpı x eksi 2 eşittir 0'dan x'in bir değerini eksi 4 olarak x'in diğer değerini de 2 olarak bulurum. Yani x eksenini kestiği noktaların birinin apsisi 2, birisi eksi 4. Benden şurası lazımdı. Burayı istiyor. O zaman şu üçgenin alanına bakalım. Bu üçgenin alanını bulurken taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2'den yapacağım. Tabanımız 4 birim. Alan OAB. OAB üçgenine bakalım. Tabanımız 4 birim. Tabana ait yükseklik de 8 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 4 kere 8 32, 2'ye bölersek 16 birim kare olarak buluruz ve cevabımız A, B şıkkıdır diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, parabolün tepe noktası belli ise denkleminin oluşturulmasını böylelikle öğrenmiş olduk. Şimdi kökler belli ise parabolün denklemi nasıl yazılır onu öğrenelim. Kökleri bilinen parabolün denklemini yazma. Şimdi kökleri x1 ve x2 olan ve bir tane de a x0 y0 noktası belli olan parabolün denklemi y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2'dir. Bunu bileceksiniz. Peki şu a'yı bulabilmek için yine parabolün üzerinde başka bir nokta ikilisi bulacağız ki bu fonksiyon bu noktadan geçiyorsa nokta koordinatlarını sağlar diyeceğiz ve götürüp yerine yazaraktan baş katsayı olan a'nın değerini bulacağız. Hadi örneklerimizi inceleyelim. Yukarıda verilen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? 1. Şıkları eleyerek gidebiliriz. Kollar yukarı doğru olacak. Kim gider deriz? B şıkkı gidecek. X yerine 0 koyduğumuzda y'yi 4'te kesecek diyebiliriz. Y'yi 4'te kesecek, bu gitti. Ve köklerini bulabiliriz. Ama ben onun yerine kuralımı pekiştirme adına hiç şıkları elemediğimi farz ediyorum. Bakıyorum bu parabolün kökleri belli. Bu x1 olsun, bu da x2 olsun. Fark etmez hangisinin x1, hangisinin x2 olduğunun bir önemi yok. Başka bir nokta ikilisi 0'a 4 noktası. Bu ise a'yı bulduracak. Kökleri belli olan parabolün denklemi y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 kalıbıyla elde edilir. O zaman yazalım. Y eşittir a çarpı x1'in yerine 1 yazdım. x2'nin yerine de 4 yazdım. X eksi 1 çarpı x eksi 4 şablonunu elde ettim. A'yı bulmak istiyorum. Henüz daha dağıtmadım. A'yı da bulabilmek için şu nokta ikilisi var ya, 0'a 4 noktası. Bunun üzerinde olduğundan dolayı bu nokta koordinatlarını yerine yazarsam eşitliği sağlayacak. O zaman x yerine 0 koyacağım. A çarpı Eksi 1 çarpı eksi 4 eşittir 4'e eşit oldu. Çarparsam eksi 4 ile eksi 1'i çarptım artı 4. Bunlar da a ile çarpım durumunda olduğundan dolayı 4a eşittir 4'ten a'nın değerini de 1 olarak buldum. Hadi bunları yerine yazarsam o zaman y eşittir 1 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 4 şeklinde denklemimizi bulduk. Soru benden bunu istemiyor. O zaman bunları dağıtalım. Birin bir önemi yok. X ile x'i çarptım. X kare. X ile eksi 4'ü çarptım. Eksi 4x. Eksi 1 ile x'i çarptım. Eksi x. Eksi 1 ile eksi 4'ü çarptım. Artı 4. Ve son hamlemiz. X kare eksi 4x eksi x daha eksi 5x eşit oldu. Artı 4 olarak parabolün denklemini bulduk diyoruz. O zaman bakalım cevabımız x kare eksi 5x artı 4 yani E şıkkıdır diyoruz. Bir sonraki örneğimize bakalım. Yukarıda y eşittir fx parabolü verilmiştir. Buna göre f2 bölü 4 değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi sevgili öğrenciler, önce f fonksiyonunun kuralını bulalım. Ben bulabilirim. Köklerim belli. Köklerime bakıyorum eksi 2 ile 4. Bunların haricinde başka bir nokta ikilisi verilmiş mi? Tabii ki verilmiş. 0, 2. Bu da a'nın değerini bulduracak. Bir daha kalıbımızı yazalım. Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 formülümüzdür. Bu x1'in değeri olsun. Bu da x2'nin değeri olsun. Bunları yerine yazalım. Y eşittir a çarpı x eksi eksi 2'den x artı 2'ye dönüştü ve burası da x eksi 4'e eşit oldu. Şu nokta koordinatları 0, 2 noktası bu fonksiyonun üzerinde olduğundan dolayı yerine yazarsak a çarpı artı 2 çarpı eksi 4 bunun sonucu 2'ye eşit olacakmış. Bunların hepsi çarpım durumunda çarparsam artı 2 ile eksi 4'ü çarparsam eksi 8, a ile de çarparsam eksi 8a 2'ye eşit oldu. Ve a'nın değeri her tarafı 8'e eksi 8'e bölersem eksi 2 bölü 8'den a'nın değeri eksi 1 bölü 4'e eşit oldu. Ve fonksiyonumuzun kuralını oluşturduk. Fx fonksiyonunun kuralı eksi 1 bölü 4 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 4. Değer bulacağım için ben burayı dağıtmayı tercih etmedim. F2'nin değerini bulacağım. O zaman f2 demek f fonksiyonunda x gördüğüm yere 2 yazacağım. 1 bölü 4 çarpı x gördüğüm yere 2 yazdım. Burası 4 oldu. X yerine 2 yazdım. Eksi 2 oldu. Hadi şunları sadeleştirdim. Bunlar 1 1 oldu. Şu eksi de şu eksiyi artıya dönüştürürse f2'nin değerini 2 olarak bulurum. O zaman sorunun istediği kısma gelelim. F2'nin değerini 2 olarak buldum. Bölü paydada da 4 vardı. Bunları da sadeleştirirsem işlemin sonucunu 1 bölü 2 olarak buluruz ve cevabımız A şıkkıdır diyoruz.
Devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Yukarıdaki şekilde fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolü verilmiştir. Buna göre k kaçtır diye sormuş. Şimdi burada diyor ki soru, ya yeter hazıra konmayın diyor. Kökleri ben gizli olarak verdim. Bunları siz bulun diyor. Benim köklerden birini vermiş. 5. Burası simetri eksenidir. Yani R'nin değeridir. R kökleri eşit uzaklıktaydı. Aslında x1 artı x2 bölü 2'den yapabilirim. Ama şöyle düşünün. Bu uzunluk 3 birimse o zaman burası da 3 birim. 3 birim sola gittiğimizde burası da eksi 1'e eşit olacak diyorum. Evet, köklerimi biliyorum. Bu x1'dir, bu x2'dir. Yeterli midir? Değildir. Başka bir nokta ikilisi daha bulmam gerekiyor. Burada var. Bu nokta koordinatları da 0'a 5'tir sevgili öğrenciler. Hadi bunları yerine yazalım ve fonksiyonumuzun kuralını elde edelim. Ama bununla yetinmemizi istemiyor. K'sını istiyor. Bir kolaylık var. R'yi bulmuş. O zaman R'yi 2 verdiğinden dolayı biz direkt F2'nin değerini bulacağız. Yani K dedi. F belli olduğundan dolayı F2'nin değerini bulmamızı istiyor. Şablonumuzu bir daha yazalım. Y eşittir A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 ile elde edilecek. O zaman y eşittir A çarpı x1'in değeri eksi 1'di. X eksi eksi 1'den burası x artı 1 oldu. Çarpı x eksi 5'e eşit oldu. Şu noktayı kullanmam gerekiyor. 0'a 5 noktası. X yerine 0 koyarsam y'nin değeri 5'e eşit olacak. O zaman a çarpı artı 1 çarpı eksi 5'in değeri eşittir 5. Buradan çarptım. Eksi 5a eşittir 5'ten a'nın değerini eksi 1 olarak buldum. Zaten a negatif olmak zorunda. Bir düşünün neden? Kollar aşağı doğru dediğinizi duyar gibiyim. O zaman bizim fonksiyonumuz y eşittir fx fonksiyonumuz eşittir. Eksi 1'i istersek herhangi birinin üzerine dağıtabilirim. Mesela x eksi 5'in üzerine dağıtıp 5 eksi x şeklinde de yazabilirim. Ama soru benden k'nın değerini istiyor. K değeri de r belli olduğundan dolayı f2'den bulacağım. O zaman eksi 1 çarpı x yerine 1 koydum. Burası 3. X yerine 2 koydum, 3 oldu. X yerine 2 koyduğumuzda burası da eksi 3'e eşit oldu. Eksi eksi artıya dönüştürdüğünden dolayı k'nın değeri, yani bu parabolün tepe noktasının k'sı ordinatının değerini 9 olarak bulduk ve cevabımız D şıkkıdır. Geldik köklerle ilgili son soru tarzımıza. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx parabolü, yani ikinci dereceden fonksiyonu verilmiştir. Grafiği verilmiş. Buna göre bu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi dikdörtgenin yine bir kenarını biliyoruz, 10 birim. O zaman diğer kenarını bulmam gerekiyor. Yani şu B noktası şuraya A dersem A'ya 10 noktası. Bunu kullanmam gerekiyor. FA'dan FA eşittir 10'dan A'yı bulacağım. Ama önce f fonksiyonunun kuralı lazım bana. Bu kuralı da yazabilmek için ya tepe noktası belli olacak ya da kökler belli olacak. Bakıyorum ki kökler belli sevgili öğrenciler. Birisi x1, birisi x2. Bir nokta ikilisi daha verilmiş. Bu nokta koordinatları da 0, eksi 2'dir diyorum. Bu da bana a'nın değerini bulduracak. Bir daha yazalım. Bunu sık sık yazmak istiyorum elime alışması için. X eksi x1 çarpı x eksi x2 kökleri belli olan parabolün denklemidir. X1 ile x2'yi yerine yazarsam y eşittir a çarpı x eksi eksi 1'den x artı 1 çarpı x eksi 2'ye eşit oldu. Şu 0'a eksi 2 noktasının koordinatlarını götürüp yerine yazarsam a çarpı artı 1 çarpı eksi 2'nin değeri eksi 2 eşit oluyormuş. Çarptık burayı. Eksi 2a eşittir eksi 2 ise a'nın değerini 1 olarak bulduk. A'nın değerini yerine yazdığımızda bizim fonksiyonumuz fx fonksiyonumuz eşittir. Artık a'yı 1 buldum yazmayacağım. X artı 1 çarpı x eksi 2'ye eşit oldu. Şimdi ordinatı 10 olan noktayı bulacağım. A'nın değerini bulacağım. O zaman fa dedi. Burayı dağıtmam gerekiyordu aslında. A artı 1 çarpı a eksi 2'nin değerini 10'a eşitleyeceğim. Hadi dağıtalım ortalığı. Ben direkt dağıtacağım. A ile a'yı çarptım. A kare. Eksi 2a artı a daha eksi a eksi 2 eşittir 10. Artı 10'u bu tarafa yollayalım. İkinci dereceden denklem elde ettim. Eksi 12 eşittir 0. A karenin katsayısı 1 olduğundan dolayı biz burayı eksi 4'e artı 3 şeklinde yazarsak x eksi 4 çarpı x artı 3 eşittir 0'dan x'in, yani x dediğimiz aslında a yazdık oraya. A değerini kullanalım. A'nın bir değeri 4, a'nın diğer değeri eksi 3. Peki biz burada pozitif tarafta çalıştığımızdan dolayı a'nın 4 değerini alacağız. Aslında eksi 3 değeri de şurası oluyor. Bizim orayla bir işimiz yok. O zaman bu dikdörtgenin alanına bakalım. Neyi kullanalım? Yeşil rengi kullanalım. Bu uzunluğun 10 olduğunu biliyorum. A'nın değerini 4 olarak bulduğumdan dolayı dikdörtgenin diğer kenarının da 4 birim olduğunu biliyorum. O zaman bu dikdörtgenin alanı 10 çarpı 4'ten 40 birim kare olacak. Yani cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet, böylelikle kökleri belli olan parabol denklemini yazmayı da öğrendik. Şimdi ise ikinci dereceden fonksiyonlarla ilgili uygulamalar kısmına geçiş yapalım.